Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kamplarımız tüm hızıyla ne oluyor? Devam ediyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi neye geçeceğiz? Cumhuriyet Edebiyatı'nda serbest nazım ve toplumcu şiir diyeceğiz ve toplumcu gerçekçi eserlerle devam edeceğiz. Yalnız arkadaşlar yine hatırlatmakta fayda görüyorum. Lütfen A Y T Edebiyat en çok soru tutturan denemeleri ve konu anlatım kitabını ediniyoruz ve böylece daha güvenilir ve daha sağlam gitmiş oluyoruz. Şimdi ne yapıyorum? Hiç hız kesmeden konumuza başlıyorum arkadaşlar. Serbest nazım ve toplumcu şiir. İlk başta şu iki kavramı bir açalım. Daha sonra zihniyet olarak nasıl ayrılır ona bakalım arkadaşlar. Serbest nazım herhangi bir ölçü olmayan, yani ne hece ölçüsü var ne de aruz ölçüsü var ve genellikle kafiyede kullanılmaz. Sallıyorum. Bir şiirin işte birinci mısrasında bir ünlü vardır, ben diye başlar. Daha sonra senin gibi der. Bak dört tane ünlü var. Görmedim. Bak üç tane ünlü var. Yani bir şiirde baktın mısralardaki hece sayısı eşit değil. O zaman serbest ölçü vardır. Peki toplumcu şiirini arkadaşlar gelin ona bakalım. Toplumcu şiirde halkı ve halkın sorunlarını anlatan şiir türüdür. Yani serbest ölçüyle halkın sorunları anlatılmışsa o zaman eşittir serbest nazım, toplumcu şiir diyeceğiz. Nazım Hikmet ve Rıfat Ilgaz arkadaşlar örnek verecek ve bu adamlar sosyalist mantıkla eserlerini oluşturacaklar. Ve bu adamların genel konuları emekçilerin sorunu, emek sermaye çelişkisi ve yaşamsal kaygılardır. Yani bu adamlar toplum için sanat ilkesiyle hareket etmişlerdir. E zaten toplum için sanat ilkesi varsa arkadaşlar eşittir sade bir dil vardır diyebiliriz. Adamlar pragmatik yazmıştır. Yani yararcıdır, faydacıdır, çıkarcıdır. Peki burada Çıkarı elde eden kim? Halktır. Halkın sesini duyurmaya çalışıyorlar. Şiir tezlidir. Bak diğerlerinde bu yoktu. Yani şiiri arkadaşlar ideolojiyi yaymak amacıyla kullanıyorlar. Bu yüzden şair şiirde kendi görüşünü belli eder diyorlar. Yine şair toplumun bir parçası olduğu için toplumsal bir kaygı ile yazmalıdır diyorlar. Yine şairin kendini ancak toplumsal konulara yer vererek geliştirebileceğini savunuyorlar. Yani bu adamlarda bireysellik yok. Özsaf şiirde bu vardı. Yedi Meşalecilerde bu vardı. Ama bu adamlarda yok. Bu adamlarda kolektiflik vardır arkadaşlar. Dilin harekete geçirici, yani nutuk gibi, böyle hitabet gibi yüksek sesli başlamışlardır şiirlerine. Yani söylev üslubundan yararlanılmıştır. Geniş kitlelere hitap etmişler. Şiirde biçime önem vermemişler. Zaten biçime önem vermeyen, içeriğe önem veren bir şair toplum için sanat yapıyordur arkadaşlar. Gelecekçilikten yararlanmışlardır. Zaten Türk edebiyatında fütürizmin, yani gelecekçiliğin en büyük temsilcisi kimdi? Nazım Hikmet. İşte burada fütürizme örnek verdim. Turum, turum, turum. Trak tiki tak. Makine sesleri vardı fütürizmde, hatırlıyor musunuz? Makine, hız, dinamizm, yani A'dan Z'ye her türlü sesi şiirin içine koyuyorlardı. Bakın makineliğe hayranlık var. Daha doğrusu makineye hayranlık var arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Nazım Hikmet'le devam ediyoruz. İlk şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Ama daha sonra tüm kuralları arka, arkadaşlar yıkarak serbest şiir, yani özgür koşuk, yani serbest nazımla ne yapacak? Edebiyatta bir çığır açacak. Evet, toplumsal içerikli bir şiir kurmuştur ve Moskova'da özellikle Mayakovski'nin etkisinde kalarak Türk edebiyatında fütürizmin en önemli temsilcisi olacak. sekiz yüz otuz beş Satır isimli kitabı büyük şaşkınlık yaratıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü Türk edebiyatında ilk defa ölçüsüz ve uyaksız şiir kitabı çıktı. Bak, bizim validem şiirimiz evet uyaksız ama onda ölçü vardı. Bunda ölçü de yok arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi kendisi dedik ya, bütün kökleri derinden, derinden sarsmış ve Şeyh Bedrettin Destanı ile tam bir ulusal bileşime ulaşmıştır. Evet, kendisi divan şiiri ve halk şiirini çağdaş şiirle birleştirerek eserlerini öyle oluşturmuştur. Ve bizim için memleketimden insan manzaraları çok önemli. Niye biliyor musunuz? Çünkü ikinci Meşrutiyet'ten İkinci Dünya Savaşı'na kadar uzanan geniş bir zaman dilimini arkadaşlar Ne yapmıştır? Destanlaştırmıştır. Yine kendisi düz yazı türünde, şiir türünde birçok eser vermiştir. Bu adam için en önemli kısım özdür. Yani biçim diyor, öze uydurulmalı. Çünkü öz, yani bir şairin ne anlattığı daha önemlidir diyor. Nasıl anlattığı değil. Memleketimden insan manzaraları bilinecek. sekiz yüz otuz beş satır bilinecek. Jokont ile Siyavu zor sorularda çıkar. Devam ediyorum. Benerci kendini niçin öldürdü? Taranta Babu'ya mektuplar, Şeyh Bedrettin Destanı ve Kuvayi Milliye Destanı, Gece gelen te-, Gece gelen telgraf, bir artı bir eşittir bir bilinecek arkadaşlar. Tiyatroda Kafatası bilinecek. Romanda Yaşamak Güzel Şey Be Kardeşim bilinecek. Masalda Sevdalı Bulut bilinecek. Mektubu bilmenize gerek yok. Ercüment Behzat Lav. Ercüment Behzat Lav fütürizmin ilk temsilcisi. Ama en önemli temsilcisi kim? Nazım Hikmet arkadaşlar. Kendisi sorularda eğer zaten sorulursa S O S yani S O S, açıl kilidim açılla direkt kendini ele verir. Rıfat Ilgaz desem zaten Rıfat Ilgaz'da Hababam sınıfını hatırlarsınız değil mi arkadaşlar? Müthiş bir yapıt. Evet, şimdi ilk başta Marko Paşa dergisinde ironik yani mizahi eserler yazıyor. Ve en önemli eserlerinden olan Hababam sınıfı başlangıçta tiyatro olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra mizahi roman haline gelecek arkadaşlar. Ben burada şiirde sınıfı bilmenizi istiyorum. Romanda Karartma Geceleri, Halime Kaptan'ı bilmenizi istiyorum. Mizahi hikayelerde Radar'ın anahtarını bilmenizi istiyorum. Mizahi romanda zaten Hababam sınıfı bilinecek arkadaşlar. Ceyhun Atuf Kansu. Özellikten ziyade dünyanın bütün çiçekleri Kızamık Ağıdı şiirleriyle sevilmiş. Şiir kitaplarında Bağ Bozumu sofrasını lütfen bilin arkadaşlar. Ahmet Arif Marksist bir adam. Yani üst düzey komünist diyebiliriz. Toplumcu gerçekçi şairler arasında ve Doğu Anadolu insanının sorunlarını ne yapmış arkadaşlar? Ele almış. En önemli yapıtı zaten Hasretinden Prangalar Eskittim'dir. Bilginiz olsun. Evet, devam ediyorum. Şimdi toplumcu gerçekçi eserler ile roman ve öyküyü ele alacağız. Ama ben burada Birazcık konuyu açacağım. Neden? Çünkü artık arkadaşlar Anadolu değişti. Nasıl değişti? Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra gelen siyasetçiler maalesef ki benim düşünceme göre zaten halkın yanında yer alamadı. Ve böylece sınıf farklılıkları ortaya çıktı. Örnek veriyorum. Patron işçiyi ezdi. Kemal Sunal'dan hatırlayın, köydeki ağa işçiyi ezdi. Köyden kente göç oldu, demografik yapı değişti. Ve böylece köyden kente göç eden bizim saf niyetli insanlarımızı kurnazlar, dolandırıcılar bir güzel dolandırdı ve aileler parçalandı. Örnek veriyorum. Adam köyden kente ailesiyle beraber gelmiş, fabrikada çalışıyor. Fabrikada çalışan patron ya da fabrikada çalışan işçilere patronun oğlu ne yapıyor? Asılıyor. Kıza tecavüz ediyor. Kızı zorla almak istiyor. Daha sonra bu uğurda koskocaman bir aileyi parçalıyor. Baba hapse giriyor. Abi kumarbaz oluyor. Anne ölüyor. İşte kız da tek başına kalıyor ve kötü yola düşüyor. Bu senaryoların hepsini Yeşilçam'da gördünüz arkadaşlar. İşte toplumcu gerçekçi eserlerde hapishane hayatı, ağa işçi sorunu, patron işçi sorunu anlatılmış. Yani toplumun dertleri anlatılmıştır. E toplumun dertleri anlatılmışsa bu adamların dili nasıldır? Sadedir. Çünkü işçi anlatılıyor. Köy sorunu anlatılıyor. Emekçiler anlatılıyor. İşçiler anlatılıyor. E, bilen adamlar nereden biliyor? Çünkü bizim o dönemki yazarlarımızın çoğu köy enstitüsünden çıkışlı. Yani orada öğretmenlik yapıyor zaten. Köyü biliyor. A'dan Z'ye her şeyi anlayabiliyor. Orada ağanın çektirdiği sıkıntıları, patronun çektirdiği sıkıntıları biliyor. Peki burada kimler olacak? Sabahattin Ali'si olacak, Sadri Ertem'i olacak, Talip Apaydın olacak, Yaşar Kemal Kemal Tahir, Orhan Kemal Kemal Bilbaşar olacak arkadaşlar. Haydi şimdi gelin bakalım. Evet, ilk adamımdan başlıyorum, Sadri Ertem. Arkadaşlar kendisi köylünün, işçinin, orta sınıfın konularını anlatan romanlar yazmış ve görüldüğü üzere toplumcu olduğu için estetiği düşünmemiş. Sadece ekonomik, sosyolojik, sınıfsal gerçekleri ne yapmış, anlatmıştır. Burada çıkrıklar duruncayı muhakkak bileceksiniz. Silindir şapka giyen köylüyü lütfen bilin arkadaşlar.
Sabahattin Ali müthiş bir adam. Muhakkak okumuşsunuzdur zaten. Toplumcu gerçekçi bir sanatçı. Bu adam toplum için yazarken, toplumun sıkıntılarını yazarken müthiş bir dil kullanmıştır. Kendisi birçok türde eser veriyor ve benden size bir bilgi: Sabahattin Ali'nin soyadı Şen Yuva'dır arkadaşlar. Evet, kendisi gerçekçi ve yeni bir soluk getiriyor edebiyatımıza ve gerçekten bizim anlatmakta güçlük çektiğimiz birçok şeyi ustalıkla anlatmıştır. İnsanın zavallılığını, gücünü, Kürk Mantolu Madonna'yı muhakkak okumuşsunuzdur zaten. Müthiş arkadaşlar. Yine şiirleri de vardır. Mesela hepinizin bildiği Sinop cezaevindeyken yazdığı arkadaşlar. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Aldırma gönül aldırma kimindir? Sabahattin Ali'nindir. Evet, yine Marko Paşa isimli mizahi dergi çıkanlar, çıkaranlar arasında yer alır. Öyküde Değirmeni muhakkak bileceğiz. Kağnı'yı muhakkak bileceğiz ve Sırça Köşkü muhakkak bileceğiz. Romanda bu üç banko, Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan ki annesini eleştiriyor burada ve Kürk Mantolu Madonna. Şiirde Dağlar ve Rüzgar var arkadaşlar. Kemal Tahir değişik bir sanatçımızdır. Şimdi kendisi ilk başta şöyle söyleyeyim. Romanlarında köyün, köylünün töresel ve geleneksel ekonomik yapısı, yapısını, hapishane yaşayışını, hapishane hayatını anlatmak için hapishaneye giriyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu, yıkılışını ve etkilerini, yine Cumhuriyet dönemindeki siyasal çekişmeleri, ağa işçi ilişkisini anlatmıştır. Ve kendisi hem gerçekçi hem de duygusal nitelikte eserlerini oluşturmuştur. Şimdi devam ediyorum. Bakın, adamın yazdığı eserler bizzat gördüğü kişilerdir. Cezaevi yaşamı diyor diyorum ya, bilerek giriyor arkadaşlar. Daha iyi yazabilmek için. Ve kullandığı kelimeler arasında halk deyişleri var. Niye? Çünkü bu adam halkçı bir adam. Gerçek bir Anadolu romanı oluşturmuş ve önemli bir özellik eşkıya menkıbelerine değinmiştir. Eşkıya menkıbeleri yine bizim adamımızın en önemli özelliğinden birisidir. Yakup Kadri'de ben size bir özellikten bahsetmiştim. Dedim ki bir roman bir diğerinin devamıysa biz buna nehir romancılık diyoruz. İşte bizim Kemal Tahir'imiz nehir romancılık özelliği taşır arkadaşlar. Yine kendisi şöyle diyebiliriz, Mike Hammer'ın yerli versiyonlarını da yazmıştır. Romanda Devlet Ana bilinecek, Sağır Dere bilinecek, Esir Şehrin insanları bilinecek, Rahmet Yolları Kesti bilinecek, Köyün Kamburu bilinecek, Yorgun Savaşçı Kurt Kanunu bilinecek arkadaşlar. Esir Şehrin Mahpusu bilinecek. Bunlar bizim için önemli.
Hikayede göl insanları bilinecek. Aziz Nesin. Sen nesin diye sormaları için Nesin soy ismini alıyor. Toplumcu gerçekçi, Marko Paşa'yı çıkaranların başındadır arkadaşlar ve dünyaca tanınmış öykü yazarımızdır. Yaşar ne yaşar ne yaşamazı bilmenizi istiyorum. Bizim için önemli. Öyküde Toros canavarı ve sizin memlekette eşek yok mu? Bence bilin. Orhan Kemal arkadaşlar. Orhan Kemal'in orijinal ismi Mehmet Raşit Öğütçü'dür. Bu bilgi de bence önemlidir. Kendisiyle ilgili en büyük özellik otobiyografik özellikler taşıyan romanlar yazmıştır. Ve anahtar sözcük geliyor. Bak, Adana'daki işçi çevrelerini, göçmen mahallelerinin insanlarını, geçim kavgalarını, küçük insanın dünyasını ve kente gelen gurbetçilerin serüvenini anlatmıştır. Sürükleyicidir ve tiplerin olumlu yanlarını güzel bir bakış açısıyla aktarmaya çalışmıştır. Şimdi arkadaşlar, romanda Baba Evi bilinecek, Murtaza bilinecek, Devlet Kuşu bilinecek. Devam ediyorum. Kanlı Topraklar bilinecek. Üç Kağıtçı bilinecek. Kanal D'de dizi olmuştu Kötü Yol bilinecek. Yine Eskici ve Oğulları bilinecek. Ö S Y M'nin sevdiği bir eser Arkadaş Islıkları bilinecek. Hikayede yine Mehmet Aslantuğ oynuyordu. Diziye uyarlandı. Hanımın Çiftliği, Bereketli Topraklar üzerinde bilinecek. Ekmek Kavgası bilinecek. yetmiş ikinci Koğuş bence izleyin. Hülya Avşar ve Yavuz Bingöl arkadaşlar sinemaya uyarlandı ve başrol oyuncuları bunlar muhakkak bilinecek. Tiyatroda da İspinoz bilinecek arkadaşlar. Geçiyorum Yaşar Kemal'e. Yaşar Kemal'in orijinal ismi Kemal Sadık Gövceli'dir. Arkadaşlar bakın, önemli bir adam. Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilmiş ve eserleri birçok dile çevrilmiştir. Orhan Kemal deyince Adana, Çukurova deyince ise Yaşar Kemal aklıma gelecek. Evet, Çukurova Adana'nın bir bölgesi ama özellikle Çukurova'ya değiniyor Yaşar Kemal. Ve dünyanın en iyi betimlemesi seçiliyor İnce Mehmet'in girişinde. Çukurova'yı o kadar güzel betimlemiş ki okuduğunuzda sanki oradasınız arkadaşlar.
Evet, kendisi röportajlarla, folklor çalışmalarıyla ve roman ve öyküleriyle tanınmıştır. Romanlarında karakterler kaba çizgileriyle belli olan daha çok köy ve kasabadaki tipler olarak geçer. Ve kendisi insanların iç dünyalarına değinmiş, acımasızlıklara, mutluluklara hepsine bir olarak yaklaşmıştır. Ve kendisinin birçok dile çevrilen eseri vardır ki zaten dil özelliği sadedir ve etkileyicidir. Yanlış hatırlamıyorsam İnce Mehmet kırktan fazla arkadaşlar dile çevriliyordu. İnce Mehmet Yaşar Kemal'in en önemli eseridir ve bu eser Türkiye'den önce yurt dışında filme uyarlanmıştır. Yine arkadaşlar eserlerinde Çukurova'yı, köyleri ve dağları seçmiştir. Ölmez Otu da bizim için önemli. Çünkü Ölmez Otu isimli romanıyla Fransa'da en iyi yabancı kitap ödülünü kazanmıştır. Hikayede Sarı Sıcak bileceğiz. Romanda Kuşlar da Gitti, Teneke, İnce Mehmet bilinecek. Alageyik bilinecek. Yer Demir Gökbakır, Ölmez Otu, Ağrı Dağı Efsanesi, Yusufçuk Yusuf bilinecek arkadaşlar. Çakırcalı Efe bilinecek arkadaşlar. Orta Direk bilinecek arkadaşlar. Çocuk kitabında Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca bilinecek, zaten unutulmaz. Şimdi destansı roman. üç Anadolu efsanesi, efsanelere önem veriyor dedik ya. Ağrı Dağı efsanesi, Bin Boğalar efsanesi, Çakırcalı Efe. Bu dördünden iki tanesini muhakkak ezberleyin. Necati Cumalı. Arkadaşlar ben bu adama tütünlerin adamı diyeceğim. Niye tütünlerin adamı diyorum birazdan söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar kendisi hem romanda hem şiirde hem hikayede hem tiyatroda bol bol eser vermiş. Yani bu adamı bir tarafta inceleyemezsiniz. Bu adam için en önemli olay şu. Cumalı'mız yani Necati Cumalı Türk edebiyatının en verimli yazarlarından biri. Çünkü hem tiyatroyu hem romanı geliştiriyor. Şimdi gelin bir eserlerine bakalım. Bir, tiyatroda arkadaşlar Boş Beşik bilinecek, önemli. Vur Emri bilinecek, Susuz Yaz, Banko bilinecek. İki türde incelenebilir bu. Romanda Tütünlerin Zamanı bilinecek, Acı Tütün bilinecek. Bak eserleri hep tütün. O zaman tütünlerin adamı diyoruz, muhakkak bilinecek. Hikayede Susuz Yazı, Banko bilmenizi istiyorum. Ve Star'da diziye uyarlanmıştı. Yeşilçam'da Kadir İnanır başrol ve Türkan Şoray'da herhalde başrol uyarlanmıştı arkadaşlar. Dila Hanım muhakkak bilinecek. Şiirde Tufandan Önce'yi bilmenizi istiyorum.
Samim Kocagöz'le devam ediyorum. Samim Kocagöz'ün lakabı Sam Amca arkadaşlar. Kendisi Sam Amca öyküsüyle Dünya Öykü Yarışması'nda birincilik ödülünü alıyor. Ve kendisi Ege yöresini anlatıyor. Söke çevresi ve Menderes Vadisi'nin toprak sorunlarını, yine sınıfsal çelişkileri, ekonomik dengelerle, daha doğrusu ekonomik nedenlerle değişen dünya düzeninden bahseder. Şimdi romanda arkadaşlar Kalpaklar ve Dolu Dizgin muhakkak bilinecek. Neden? Çünkü Kurtuluş Savaşı anlatılmıştır. Muhakkak bilinecek. Bir çift öküz bilinecek. Hikayede arkadaşlar Sam amcayı bilin. Başka bir şey bilmenize gerek yok. Kemal Bilbaşar. Yine konularını özellikle şu Sam amcayı çizeyim. Konularını Batı Anadolu kasabasından alıyor arkadaşlar. Türk Dil Kurumu ödülünü almıştır ve Refik Halit Kara ile başlayan eleştirel memleket hikayeciliğini devralmıştır diyebiliriz. Ve iki nehir roman özelliği taşıyan Cemo ve Memo Banko bilinecek arkadaşlar romanda. Ve hikayede ırgatların öfkesini bilmenizi istiyorum. Mahmut Makal. Arkadaşlar Mahmut Makal da kendisi köy enstitüsünden çıkıştı, onu söyleyeyim. Ve kendi notlarını topladığı bir eser yayımlıyor. Ney? Bizim Köy. Mahmut Makal'da sadece bizim köyü bil, başka bir şey bilme. Talip Apaydın yine köy enstitüsü çıkışlı bir yazardır. Köy gözlemlerini notlar halinde kaleme almıştır. Şimdi ben burada özellikle köy notlarında Bozkır'da günlerin altını çizebiliriz. Hikayede arkadaşlar öyle ağım şağım bir eser bilmenizi istemiyorum. Romanda Sarı Traktör, Yar Bükü, bak çok çok önemli. Tütün Yorgunu ve Define'yi bilmenizi istiyorum. Sarı Traktör vazgeçilmeniz, vazgeçilmeziniz, Yar Bükü vazgeçilmeziniz. Fakir Baykurt. Arkadaşlar Orta Anadolu bölgesini anlatmıştır. Yine içinde yaşadığı toplumun sıkıntılarına yer vermiştir. Hocam eserlerinden hangilerini bilelim? Bakın mümkün olduğunca eser eliyorum zaten. Yılanların Öcü bilinecek, Irazcan'ın Dirliği bilinecek, Kaplumbağalar bilinecek. Öyküde bir şey bilmeyin ama özellikle yılanların öcünü bilin. Yeşilçam'a da aktarıldı çünkü.
Dursun Akçam arkadaşlar. Dursun Akçam da Kuzeydoğu Anadolu'nun köy ve kasaba hayatını anlatmıştır. Burada romanda Kanlı Dere'nin kurtlarını muhakkak bileceksiniz. Hikayede köyden indim şehreyi muhakkak ve muhakkak bileceksiniz. Abbas Sayar güzel bir adam çünkü bir eseri var ki çok seviyorum. Şimdi kendisi köy gerçekliğini dönemindeki köy edebiyatçılarından farklı olarak anlatmıştır. Kendisi Yozgatlıdır zaten ve Orta Anadolu'yu anlatmıştır. Arkadaşlar özellikle yılkı atını bilin. Çünkü yılkı atı başıboş bırakılan at demek. Başıboş bırakılan at üzerinden arka planda kalan köylüyü anlatmıştır. Bizim için önemli. Yani yılkı atında halkın yoksulluğunu bize yansıtmıştır arkadaşlar. O zaman eserlerinde hangisini bileceğiz? Yılkı atıyı bileceğiz arkadaşlar. Bizim için çok önemli. Muzaffer İzgü isim olarak bilin. Bir de arkadaşlar burada Matador Mahmut'un altını çizdim. Başka bir şey bilmeyin çünkü çok fazla çıkmaz, onu söyleyeyim. Mehmet Başaran. Özellik bilme. Şiirde ahlat ağacını bil. Romanda Mehmetçik Mehmet'in altını çizebilirim. Başka hiçbir şey bilme gerek yok. Evet arkadaşlar, bu kampımız da burada sona ersin. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Desteğinize çok ihtiyacım var. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.